Tofaş Spor Salonu'ndan herkese iyi akşamlar sayın seyirciler. Euroleague'de ilk hafta maçında Frutti Extra Bursaspor İtalyan temsilcisi Bologna ile karşı karşıya gelecek. Yeşil beyazlı takım şu anda Avrupa sahnesinde ilk maçına çıkmış olacak böylelikle. Nasıl bir mücadele izleyeceğiz? Bizler de merak içerisinde bekliyoruz. Gerçekten Bologna Avrupa'da oldukça isim yapmış bir takım olduğunu da sizlere hatırlatalım. Sayısız kez Euroleague'de katıldı. Euro Cup'ta olması bile şu anda gerçekten oldukça ilginç bir takım olduğunu söyleyelim. Kadrosunda Fenerbahçe'den hatırlayacağımız Epke Udoh var. Teodosic var. Sırbistan milli takımının senelerce kaptanlığını yapmış bir basketbolcu da Bologna'nın kadrosunda. Ama getirilip getirilmediğine dair son bilgiyi henüz alamadım. Bugün onları izleme fırsatımız olacak. Frutti Extra Bursaspor ING Basketbol Süper Ligi'nde 4 haftada 3 mağlubiyet aldı. Gerçekten yeşil beyazlı takım için oldukça kötü bir başlangıç olduğunu sizlere hatırlatabiliriz. Koç baş antrenör Koç Alimpijevic taraftarlardan ısrarla zaman istiyor. Zamanla takımın daha da iyi olacağını söylüyor. Yeşil Beyazlar ilk hafta maçında Semt 77 Yalova Spor'u burada mağlup etmeye başarmıştı. Ardından Denizli Basketbol'la Merkezefendi, Yukatel Merkezefendi Belediyesi de mağlup oldu. Üçüncü hafta karşılaşmasında yine Tofaş Spor Salonu'nda Beşiktaş'a, iCrypex Beşiktaş'a mağlup olmuştu Yeşil Beyazlar. Geçtiğimiz hafta sonu da İzmir'de Pınar Karşıyaka'ya mağlup olduğunu hatırlatalım. Frutti Extra Bursaspor oldukça yoğun bir fikstür bekliyor. En son kadroya Andrews katılmıştı. Nasıl bir etki gösterecek bunu da merak ediyoruz. Aynı şekilde Will'la yolların ayrıldığını öğrendik. Bunları size hatırlatabiliriz. Mücadele saat 8'de başlayacak. Canlı yayını S Sport 2 kanalından izleyebileceğinizi sizlere aktaralım. Frutti Extra Bursaspor'un böylelikle B grubunda ilk maçına çıkmış oluyor. Bu sezon Euro Cup'ta bir fikstür değişikliği yapıldı. 20 takım var ama iki grup var. A grubu, B grubu. Her iki grupta da 10 takım var. İlk 8'e giren takımlar tur atlayacak böylelikle. Frutti Extra Bursaspor'da burada ilk 8'e girip tur atlamanın planını yaptığını sizlere aktarabiliriz. Nasıl bir mücadele izleyeceğiz? Bunları bütün detaylarını, mücadelenin bütün detaylarını Bursaspor'da bugün.com'da sizlere aktaracağımızı hatırlatalım. Tofaş Spor Salonu'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın.